Ne olur yapmayın, ne olur bırakın beni, ne olur lütfen bırakın beni, yalvarıyorum, ne olur.
Ah be doktor hanım. Hayır ne var her burnunu sokuyorsun ya. Kitledik işte, niye çıkıyorsun, niye? Sevmiştik de seni ha.
Bak bir şey söyleyeceğim, ne olur ben kimseye bir şey söylemem, yalvarıyorum, ne olur çıkarın beni buradan, kimseye bir şey söylemeyeceğim, ne olur.
İmkansızı istiyorsun şu anda.
Ne demek imkansız? Ne saçmalıyorsunuz, ömrümün sonuna kadar burada mı tutacaksınız beni?
Vallahi biz bilemeyiz aslanım. Ferhat Aslan ne derse o.
Ne olur bak bir şey söyleyeceğim ha, bari sen yardım et. Lütfen sen yardım et bari, ne olur. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Ne olur yardım edin bana, ne olur yardım edin. Allah'ım yardım et.
Çok yazık oldu. Çok iyi bir doktordur Aslı.
Olan oldu.
Allah kahretsin. Belediye başkanı olmama da ramak kalmıştı.
Seni gördü. Dönüş yok. Karar senin. Ne yapalım kızı?
Öldür kurtulalım. Yalnız abisi polis ona göre kaldır cesedi. O bile bulamasın, meçhule düşsün dosya.
Tamam.
Hemen.
Tamam.
<laughs> Yapma ne olur yapma. Ferhat ne olur yapma. Yapma ne olur, kıyma bana lütfen. Bak yalvarırım ne olur yapma. Bak yaşıyorum ben. Yaşıyorum bak bak.
Bak ne olur kalbim atıyor. Bedenim sıcak kan damarlarımda dolaşıyor. Ne olur yaşıyorum ben. Yapma Ferhat. Hiç kimse kötü doğmaz. Hiç kimse. Sen ne yaşadın da böyle bir adam oldun bilmiyorum ama ne olur içindeki karanlıkta bir tanecik beyaz nokta kal.
Doktor. Sence ben bu edebiyatı yutacak birine mi benziyorum? Yorma kendini.
Peki çek vur beni ama bak. Bak bu kan yerde kalmayacak. Bak bu ismi hiç unutma. Hiç unutma, Cem Çınar benim abim gelecek. Gelecek bulacak seni. Kanımı yerde bırakmayacak, senin canını o alacak, unutma.
Cem Çınar senin abin mi? Yaşamak mı istiyorsun?
Yaşamak istiyorum.
Bak doktor. Benimle evlenmen gerek. Karım olursan, soyadımı alırsan yaşarsın. Bizden olana dokunmayız biz. Ölmek de senin elinde, yaşamak da. Karar senin.
Aşk. İmkansızı mümkün kılmak, kaderi alt etmek için çırpınan aşk. Her aşk Ferhat'la Aslı olma niyetiyle yola çıkar. Kimi doğar, büyür, ölür. Kimi sevdaya dönüşür.
Yemek.
Hülya'cığım, Ferhat yemek hazır demiş ama salonda kurulu değil, burada mı yiyoruz?
Biz sofrayı bahçeye hazırladık. Hava da güzel.
Ne gülüyorsun bıyık altından, ne oluyor?
Beni adam yaptın. Ferhat yaptın. Bir yüzük taktık geçmişte. Senin için prangaydı. Benim için de vicdan azabı. Ama şimdi başka. Şimdi ayrı. Benimle evlenir misin? Sever misin? Pek o zaman.
Ben de diyorum ki yukarıda yüzük nerede? O gitmiş, yenisi gelmiş yerine.
Hareket ediyor mu?
Olur mu? <laughs> İşte çocuğum hareket et çocuğum. <laughs> Nasıl olsun öyle bir şey?
Yani bir tuhaf bir şey Aslı yani baktığın zaman. Yani anlayabiliyorum ama içinde böyle kıpır kıpır bir şeylerin olması garip değil mi?
Hı. Öyle. Genelde böyle şey derler, hep yemek yediğinde hareket eder. Özellikle tatlı yedikten sonra falan.
Sever benim yemeklerimi oğlum.
O değil de sen gerçekten bir saatte bunların hepsini nasıl hazırladın?
Bizim de bir şeklimiz var illaki yani <laughs> yöntemlerimiz var değil mi? Sağ olsun İlya yardım etti de.
Hı.
Menü benim.
Öyle mi?
Silahlar ve tencereler tabii böyle yemekler bir araya gelmiyor ama yaparız biz de.
Silah meselesini zaten bir tarafa bıraktık. Ama yani ne bileyim böyle yemek yapıyor olman senin enteresan, ben hiç tahmin etmezdim yani. Şunlara bak.
Eyvallah.
Ferhat Bey, ömrünüzün herhangi bir kısmında acaba restoran açmayı düşündünüz mü?
Bir kahvaltıcı dükkanı açmayı düşünmüştük aslında. Yani düşündüm öyle, hayal meyal işte. Hani bir kere gelmiştiniz ya, bu Yiğit'le falan. Hatırladın mı?
Unutur muyum hiç? Çayı koy doktor, tavşan kanı olsun. Ah seni seni. Ah sen.
Onun gibi bir şey işte yani böyle yazın böyle yeşilliği falan olur. Böyle püfür püfür eser. Böyle akşam yemeğine gitmek için insanlar tabii bir yerler seçerler. Ama ne bileyim onlar cafcaflı oluyor, gerçek olmuyor. Ama kahvaltı dedim mi ham maddesini bilir insanlar. Menemendir işte, demlikte çayın gelir. Öyle termosta mermusta değil yani.
Taze taze.
Kalite olacak.
İyi. Olur belki bir gün. Bakarsın.
Hayal işte bizimki.
Canımın içi.
Hı.
Şu halimize bak. İki inatçı oturmuşuz buraya. Kıkır kıkır yemek yiyoruz. Şu halimize bak. İlk başında bizi gören şu halimizi görse hayatta inanmaz. Ama demek ki hayatta her şey mümkün. Yeni bir sayfa açtık biz. İstediğimiz gibi doldururuz artık. O yüzden belki bir gün bir kahvaltıcımız da olur.
Sen istersen her şey olur, sıkıntı yok.
Of, yerim. Çok güzel, çok. Peki. Şimdi gelelim 10 puanlık soruya Ferhat Aslan. Evlilik teklifi nereden aklınıza geldi?
Yani öyle olmuyor mu? Kadınla erkek tanışıyor, adam da artık ruh ikizimi buldum diye yüzüğü takıyor.
Ruh ikizim.
Aynen. Ömrünün geri kalanını onunla geçirmek istiyor işte. Alıyor benim gibi böyle parmağına yüzüğünü takıyor. Ha biz de onlar gibi yeni bir hayata başlayalım dedim Aslı.
İyi, güzelmiş.
Güzel tabii. Tabii daha bitmedi. Gelinliğini falan alacağız.
Gelinlik mi alacağız?
Evet, istediğin yerde düğün yapacağım sana.
Düğün.
Aynen.
Oh, iyiymiş. Ama böyle bir aile yemeği yeter. Ben fazla bir şey istemem. Tek bir şartım var. O smokini giyersin.
Smokin mi?
Damat dediğin smoking giyer. Ne giyeceksin? Takımla mı çıkacaksın?
Yani şimdi ben öyle papyonla falan insanların içine çıkamam Aslı.
Ben anlamam. Şu yüzüğü görüyorsun değil mi? Bunu parmağıma taktığın andan itibaren sefa devrin sona erdi. Aslı'nın devri başladı. Bundan sonra öyle kendi kafana göre hareket edemezsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.